Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, yirmi altı Haziran iki Temmuz haftası nasıl geçecek? Bu hafta oldukça zor görünümler içeriyor, özellikle koçlar için. Çünkü yönetici gezegeniniz Mars bu hafta Plüton ile karşıtlık yapacak. Bu da demek oluyor ki sizin iş ve kariyer alanınız, aileyle ilişkileriniz, kendinizi hem aileye zaman harcamak, hem onların sağlığıyla ilgilenmek, hem kariyer konularına odaklamakla ilgili zorluklar içerisinde bulacaksınız. İlişkilerinizi gerçekten bu hafta iyi ele almalısınız. Çünkü kopartıcı enerjiler altındasınız. Her şeyden evvel yine burcunuzun yönetici gezegeni Mars bu hafta Neptün'le olumlu açılar içerisinde. Diğer taraftan bu olumlu açılar Mars-Plüton karşıtlığının belki etkilerini çok önlemese de en azından sizin strese ve gerginliği daha kendinizi akışta bırakarak karşınızdaki insanlara anlayış ve tolerans göstererek kendi kendinize yardım etmenizi sağlayacak. Fakat sözler, iletişim yaralayıcı olacak. Kendinizi gerçekten bu anlamda koruma altına almalısınız. E, kariyer konuları e, enerjinizi e, alacak, sizi yoracak. Belki ileriye atacağınız adımlarda bu hafta e, karar alırken e, kendinizi belki kararsız, ikilemde hissedebilirsiniz. Ailenizden fikir almanız gerekebilir veya iş ortaklarınızla konuşup nasıl bir tutum belirleyeceğinizi e, konuşmalısınız. Eğer karşılıklı olarak birbirinize güveninizi, birbirinize desteğinizi vereceğinizi, bunu esirgemeyeceğinizi belirteniz, belirtirseniz işler daha kolay ilerleyecektir. İyi bir hafta dilerim.